Ben aynı zamanda Ahşapder, Ahşap Sanayici ve Profesyoneller Derneği Başkanıyım. Derneğimiz genelde profesyoneller bir araya gelip dernek oluştururlar veya iş adamları bir araya gelip dernek oluştururlar. Biz burada endüstri grubu olarak profesyonellerle sanayicileri bir araya getirerek buradan bir katkı sağlar mıyız diyerek bir dernek oluşturduk. Tabii odayla ilgili de çalışmalarımız mecburen oluyor çünkü mesleki haklarımız odada. Şimdi genelde bilinmediği için şunu kısaca söylemiş olayım. Orman mühendisleri, orman endüstri mühendisleri ve ağaç işleri endüstri mühendisleri bu odaya üye. Ancak zannederim ki orman mühendisleri hala orman endüstri ne işe yarıyor, ağaç işleri endüstri mühendisi ne işe yarıyor bilmiyor. Şöyle hemen kabaca anlatayım ki bana da soruyorlar. Hani aynı mısınız orman endüstri, ağaç işleri endüstri ya da biz sizi orman mühendisi zannediyorduk deniyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Orman mühendisleri ağacı yetiştiriyor. Kesilene kadarki tüm işlemlerden sorumlular. Ve burada da odamız da gayet güzel çalışıyor. Gördüğüm kadarıyla kendi işleriyle ilgili tüm uğraşıları veriyorlar. Geriye ağacın kesildikten sonraki işlemi kalıyor. Burası da yine oda yetkilendirilmiş ve kesildikten sonraki kısmı orman endüstri mühendisleri işlesinler diye bu fabrikalar, yani yarı mamul, sunta, MDF, kereste, konta, plak tarzındaki yarı mamulleri yapabilecek durumda olsunlar diye genelde böyle yetiştiriliyorlar. Sonra bu yarı mamulleri alıp nihai ürün yapan grup da ağaç işleri endüstri mühendisleri. Yani yat yapacaksanız ahşaptan ağaç işleri mühendisi o konuda yetkili. Ahşap ev yapacaksanız, mobilya yapacaksanız, şimdi artık 5531'e göre bunlar biraz daha birbirine yaklaştırıldı. Yani hem orman endüstri mühendisleri hem ağaç işleri endüstri mühendisleri yasa sebebiyle biraz daha eğitimleri çok birbirine benzemese de birleştirilmeye çalışıldı. O yüzden ortak hareket etmek durumundalar zaten. Çünkü yasa size bir imza yetkisi tanımlamış. Demiş ki bir yerde ahşap ev yapacaksanız burada imza yetkiniz var. Ama yasa çıkalı 2006-2022, 15-16 yıl. Bu oda yine yönetimlerde de son 8 senedir aynı arkadaşlarımız, aynı grup arkadaşlarımız olmasına rağmen bir tane madde ilerleyemedik. Bizim amacımız orman mühendisleri arkadaşlarıyla karşıya alarak konuşmak değil. Birlikte geçen sezonda söyledim, birlikte hareket etmemizin bu ülkeye kazandıracağı pek çok şey var. Maalesef bir araya gelemiyoruz. Gelememe sebebini o da kendine sormuyor, o da yönetimleri. Yani bize başvuru olmadı da biz almadık. Bizim bir başvuru yapma gibi bir alışkanlığımız yok arkadaşlar. Hepimiz özel sektörcüyüz ve sayımız az. Biz sektörde mimleniriz, çağrılırız, ücret alırız ve nasıl diyeyim, transfer ücretiyle başka firmalara geçeriz. Sayımız az çünkü.
Yani oda henüz farkında değil. Az olan değerlidir. Yarın listelerinize koyamayacaksınız çünkü biz artık kendi listelerimizi yapmaya başladık. Odada niye sayımız az sizce? Sorsam kimse bilmiyor tabii. Çünkü 15 yıldır bizimle ilgili hiçbir çalışma yapmadınız. Orman mühendisleri olarak söylüyorum. Yani bu çalışmayı yapmazsak da bu arkadaşlar odaya niye üye olsun? Genel başkana da sordum bunu bir toplantıda. Başkanım dedim, ağaçları ve orman endüstriler bu odaya niye üye olsun? Sadece derdimiz var dedi. Adını değiştirmekte zorlandık. Bu hani özel bir konuşma değil, onun için söylüyorum. Yani derginin adı orman mühendisliğinden yeşil dünyaya geçti. Çok da matah bir şey mi oldu? Bizim için bir şey olmadı. Yani ben üzülüyorum. Orman mühendisleri bu tür çalışmalardan, şurada açıklanan faaliyet raporundan memnun. Geçen dönemde buna yakın bir faaliyet raporu açıklanmıştı. Yani ortada bir faaliyet yok ama hepimiz razıyız. Güzel, böyle devam edin. Biz de endüstri tarafındayız arkadaşlar. Biz orada çalışıyoruz. Biz de işimizden memnunuz. Devletle de bir işimiz yok. Onun için biz eğilip bükülmeyecek bir grubuz. Ve haklarımızı öyle veya böyle alırız. 30 tane maddemiz var. Bakın bir tanesini söyleyeyim. Bursa deprem bölgesi değil mi? Depremle ilgili ahşap bina yapımız var. Yani işte San Francisco, Kaliforniya'daki fay hattıyla bizim Kuzey Anadolu fay hattımız aynı. Aynı atılımlı, aynı derinlikte depremler üretiyor ve ölü sayıları orada 10 kişi, bizde 20 bin kişi. Buna biz parmak basmayacağız mı? Endüstri grubu buna parmak basar. Birlikte hareket edersek, az önce burada hem Mimarlar Odası hem İnşaat Mühendisleri Odası vardı. Keşke beraber de bunu onlar varken de konuşabilseydik. Ahşap binalar arkadaşlar depremde öldürmüyor. Ölüm oranı sıfıra yakın. Bakın az önce aynı 7.4 şiddetindeki depremlerle ilgili benim pek çok açıklamam da vardır. Takip edenler görebilir. Bu binalarda ölmüyoruz ama dönüyoruz bu tarafa şimdi. Bu binaları realitede nasıl yapacağız? Amerika %90 ahşap evde oturuyor arkadaşlar. Bizim de %99'umuz betonarmede. Aslında bundan dolayı ölüyoruz. Kimse fark etmiyor. Adamlarda ölüm oranı yok. Bizde ise durum böyle. Peki biz buraya müdahil nasıl olacağız? Müdahil olabilmek için bazı yönetmelik değişiklikleri yapmamız lazım. 5531 bizi burada yetkilendirmiş. Ancak oda yönetimleri şimdiye kadar bununla ilgili hiçbir çalışma yapamadılar. Konuyu bilmiyorlar çünkü daha orman endüstrinin ve ağaçlar endüstrinin ne yaptığını bilmeyen gruba, yönetimler anlamında söylüyorum. Buradaki mühendis arkadaşlarımı tenzih ediyorum. Bilmiyorsanız zaten bununla ilgili nasıl karar alacaksınız? Biz ahşap bina sistemine geçmemiz lazım. Amerikalı'nın kafası çalışıyor, vatandaşı değerli. Türk insanının kafası çalışmıyor mu? Değersiz mi vatandaşımız? Her depremde bu kadar ölüyoruz.
Ölmemek için de ahşap binaya geçeceğiz. Peki nasıl geçeceğiz? Şimdi orman mühendisleri yıllık 20 milyon metreküp ağaç üretiyor değil mi? Biz buna üretim diyoruz tabii sizin açınızdan. Biz de bu ham maddeyi alıyoruz, işte ahşapla ilgili ince işçilikleri yapıyoruz. Ahşap binaya geçeceksek 20 milyon daha lazım. Buyurun bunu çözelim birlikte. Siz bunu tek başınıza çözemezsiniz. Sektörün sorununu bilmiyorsunuz çünkü. Dolayısıyla birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Yani 20 milyon metreküp daha fazla ağaç nasıl üreteceğiz? Hep birlikte oturup bunun hesaplarını yapmamız lazım. Var mı yapan? Yok. Biz mühendisimize vizyon çizmemiz lazım. Böyle çocuk oyuncaklarıyla burada vakit geçirmeyelim. Bakın 2 yıl geçti. Geçenki faaliyet raporuyla buradaki faaliyet raporu arasındaki tek fark sunum güzel hazırlanmış. O yapılan işleri 2 günde yapıyoruz biz sektörde. Yani çıkıp da lütfen gözümüzü kimse boyamasın. Biz özel sektörcü olarak bunları yemeyiz. Ama orman mühendislerinde bir sıkıntı var tabii. Yani vicdanıyla cüzdanı arasında kalan arkadaşlar var. Onlara bir şey diyemiyorum. Çünkü öyle görmüşler abilerinden. Böyle bir mahkumiyet söz konusu. Biz de buna çare üretmeye çalışıyoruz. Mesela.
Sayın Kalafat, 5 dakikayı da aştık.
Peki başkanım.
Hava şartları ve salonun şartları soğuk. Lütfen.
Tamam başkanım, hemen toparlıyorum. Şimdi az önce Ali İhsan Hocam da bahsetti. Piyasada 50 bin, 60 bin civarında bir işletme var. Ahşap işleyen tesis var arkadaşlar. Bizim endüstri grubu olarak 7 bin tane mezunumuz var. Toplam ağaçları ve orman endüstri. Bakın 50 bin, 7 bin. Arada demek ki işsiz orman mühendisini de burada işlendirebiliriz biz. Ama bir araya gelip konuşup çözüm üretemiyoruz ki. Orman mühendisi sayıca çok fazla, 15 bin tane odada. Biz de 2 bin taneyiz. Şimdi biz hep yok sayılırız, az sayınız diyerekten gidersek ama biz toplamda 7 bin kişiyiz. Yarın 7 binimiz de odaya üye olur. O zaman şubeleri alırız. Böyle mi yapacağız? Yani birlikte neden hareket edemiyoruz bu odada? Ki derdimiz fazla. Bakın bir imza yetkisiyle zaten bulamadığınız ağaçları endüstri ve orman endüstrisi işlenmiş oluyor. Sadece imza, yani inşaat mühendisi imza atıyor ya projelere, mimar da atıyor. Ahşap bina olduğunda bu endüstri grubu imza atabilir durumda. Kim çalışacak bununla ilgili? Kimse çalışmıyor, bilmiyor çünkü. Kapasite raporlarıyla ilgili dönüp dönüp aynı şey işleniyor. Yani ısıl işlemle ilgili bir şey var. Devamlı 20 senedir ben duyuyorum. Isıl işlemi ziraatçılar aldı, ormancılar aldı, orman endüstrisi eklendiydi de ucundan, kenarından. Ya bırakın şunu. Kapasite raporlarını sanayi odaları, bakın doğru adam gibi oda olmadığımız için sanayi odaları bizi kale almıyor. İsmail Başkanımın zamanında biz burada bir çalışma başlattık. Dilekçeleri de verdik. Burada okuyayım istiyorsanız. Arkasından Necdet Bey vardı. Burada mı göremiyorum. Bizim adımıza sanayi odasına bir dilekçe verildi. Kapasite raporu eksperliği ile ilgili. Muhammed Ali Başkanım hatırlamaz. Çünkü yoktu. Diğer arkadaşlarla yaptık. Yani başvuru yok deniyor ya. Başvuru çok da ilgilenen yok.
Yani sanayi odası bize ne dedi? Siz de kimsiniz dedi ya, bizim böyle kuralımız var. Halbuki bu tarafta 5531 kanun var. Orada da öbür odanın yönetmeliği var. Hangisi üsttedir? Yani biz kanunu işleteceğiz. Anında davayı açacağız sanayi odasına. Niye açamadık? Bakın bir tane madde. Geçiyorum, konuyu çok uzatmak istemiyorum başkanım. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kalafat.
Hayırlı kurullar olsun, hayırlı seçimler bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.